Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 2024 Mart ayında Vedik astroloji ve Sideral Zodyağa göre gökyüzüne dair genel yorumlamalarımı paylaşacağım yeni videoma hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Burç yorumlarına başlamadan önce altını çizmek istediğim özellikle iki tane önemli konu var sevgili arkadaşlar. Birincisi, lütfen unutmayın ki asıl olan her zaman aynı parmak iziniz gibi sadece size özel olan sizin kendi doğum haritanızdır. Ve bu doğum haritanızın aldığı etkilerdir sevgili arkadaşlar. Onun dışında yapılan yorumlamalar çok genel değerlendirmeler olacaktır. Sizin kendi kişisel haritanızdaki çok özel açıları, gezegen konumlarını, içinden geçtiğiniz nakşatraları, gezegen transitlerinin etkilerini ve daha birçok unsuru da dikkate almadan sadece genel anlamda burçlara dair yapılan genel yorumlamalardır. Aylık ve yıllık burç yorumlamaları. Bunu bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Ve ikinci olarak da sevgili arkadaşlar yine yeniden belirtmek istiyorum ki ben anlatımlarımı Vedik astroloji sistemi üzerinden yapıyorum ve sideral zodyağa göre gezegenlerin andaki gökyüzü konumlarını değerlendirerekten bunları kendimce sizlere yorumlamaya çalışıyorum ve buradaki burç yorumlamaları da buna göre yapılıyor sevgili arkadaşlar. Eğer ki Vedik astrolojiye göre burcunuzun ne olduğunu bilmiyorsanız, Batı astrolojisine göre burcunuzu biliyorsanız da lütfen Batı astrolojisine göre bu bildiğiniz kendi burcunuzdan bir önceki burcu da mutlaka dinlemeniz gerekir diyorum sevgili arkadaşlar. Bu Vedik astrolojiye göre yapılan burç yorumlamalarından doğru şekilde faydalanabilmek adına bunu tekrardan sizlerden dönem dönem gelen yorumlardan da gördüğüm üzere tekrar ifade etmek ve tekrar altını çizmek istediğim önemli bir konuydu. Şimdi haydi hep beraber bakalım Vedik astroloji sistemine göre Mart ayı içerisinde burçları neler bekliyor olacak? Hep beraber bir değerlendirelim sevgili arkadaşlar.
Sevgili ikizler, eğitim ve öğretim alanlarınızın aktif olduğu bir aya başlangıç yapıyorsunuz sizler adına. Bu ay çalışmanın ama sebatla, yılmadan çalışmanın ve gayret etmenin sizler açısından ödüllendirileceği bir dönemi işaret ediyor sizler adına. Yalnız şunu da unutmamanız gerekiyor ki şansınızı yaratacak olan yine sizlersiniz ve kendinizsiniz diyorum. Bu ay babanızdan ya da ailede veya etrafınızda size baba figürü gibi destek veren insanlardan gelebilecek yardımların ve desteklerin söz konusu olabileceği bir ay olacaktır Mart ayı sizler adına. Devlet dairelerinde işi olan sevgili ikizler varsa onlar için de ayın ilk birkaç gününde biraz daha böyle sıkıntılı, böyle gecikmelerin ve zorlukların yaşandığı bir süreç olabilir. Eğer ki bu noktalarda çeşitli randevularınız varsa veya bununla ilgili randevu almanız gerekiyorsa da mümkünse eğer bu tarz işlerinizi biraz daha böyle 7 Mart sonrasına bırakmanızda sizler açısından fayda olabilir diyorum. Ama yine de burada tekrar bir şey de hatırlatmak istiyorum ki Merkür retroya geçmeden önce ki gölgeli fazına 19 Mart civarı giriyor olacak. Yani gene çok da fazla böyle önemli işlerinizi böyle özellikle belki imza tarzı böyle bir şeyleriniz varsa da bunları da böyle ayın çok fazla son kısmına bırakmamakta da yine fayda olabilir sizler adına diyorum. Ayın hem başında hem de sonunda para, kazanç konuları sizin için aktif olacak ve biraz böyle para evinizin, kazanç evinizin ve bununla ilgili konuların daha fazla gündeminizde olabileceği bir ay gibi duruyor Mart ayı sizler adına. Burada aile içi ortak kazanımlar ve bunların da değerlendirilmesiyle ilgili konular da gündeminize gelebilir. Geçmişte yaptığınız yatırımların değer kazanması sizler için söz konusu olabilir. Özellikle de çok uzun vadeden beri yapılmış olan yatırımlarınız veya birikimleriniz varsa artık bunların kazanca dönüşmeye başladığını deneyimleyeceğiniz bir ay olaraktan Mart ayı sizleri destekliyor olacaktır diyorum sevgili arkadaşlar. Ve özellikle de bu etkiyi tutulma etkisiyle beraber daha güçlü hissedebilirsiniz ve yine tutulma etkisiyle beraber ay sonunda gerçekleşecek tutulmanın etkisiyle beraber de yatırımlarınızla ilgili yeni değerlendirmeler, yeni planlamalar ve programlamalar da yapıp böyle konuyu tekrar revize edebilirsiniz diyorum sizler adına. Ev almak isteyen bazı ikizler varsa sizler adına da fırsatların önünüze gelebileceği bir ay gibi gözüküyor. Mart ayı özellikle de uzun süredir böyle peşinde olduğunuz ve bir yer varsa burayla ilgili böyle ani ve beklenmedik bir şekilde böyle bir fırsat, bir olasılık önünüze tekrar gelebilir diyorum sizler için. Veya şunu da söylemek isterim ki deniz kenarında bir arazi ve ev sahibi olanlar varsa veya bu alanlarda bir ev ya da arazi almak isteyenler de varsa bu etkiler daha yoğun olaraktan çalışabilecektir diyorum sevgili ikizler. Yalnız bu noktada yine resmi işlemler konusunda oluşabilecek ufak tefek aksaklıklar hususunda da dikkatli olmanızda fayda var diyorum sizler adına. Bu noktalara da özen göstermeniz ve farkındalıklı olmanız sizler açısından daha faydalı ve yararlı olabilir. İletişim alanlarınızın yine aktif olacağı bir ay. Özellikle yazdıklarınız üzerinden böyle güçlü iletişim kurabileceğiniz, sosyal medya kanalları kullanıyorsanız bu kanalların sizler adına böyle aktif ve destekleyici etkilerinin olabileceği bir ay olaraktan karşınıza çıkıyor olacaktır Mart ayı. Özellikle bu alanlarda iş yapanlar veya yapmak isteyenler varsa ayın başlangıcı bu açıdan sizin böyle yıldızınızın parlayabileceği şansları ve etkileri sizler açısından barındıran bir zaman dilimini sizler için işaret ediyor olacaktır sevgili arkadaşlar. Ayın ortasına doğru özellikle evden çalışan sevgili ikizler varsa biraz böyle bu çalışma ve iş temponuzdaki yoğunluğun artabileceği bir zaman dilimi olacaktır diyorum sizler adına. Yine bitkilerle ve çiçeklerle uğraşmayı seven sevgili ikizler varsa bu ay böyle ev dekorasyonunuzda evinize böyle yeni bitkiler almak veya hali hazırda evde bitkileriniz varsa işte onlarla ilgilenmek, belki onları budamak, onları bahara hazırlamak, adına böyle uğraşabileceğiniz ve güzel bir zaman dilimi ve bu şekilde aslında toprakla ilgilenmenin de sizler için böyle hem bir meditasyon etkisi yapacağı hem de böyle bir topraklanma etkisi yapıp üzerinizdeki böyle bir negatif enerji varsa, böyle stres, kaygı gibi duygular içerisindeyseniz de bunlarla uğraşırken böyle bu duyguları üzerinizden atabileceğiniz ve rahatlayabileceğinizi işaret eden ve mümkünse de aslında toprakla ve bitkilerle biraz zaman geçirin diyebileceğim bir ay sizler için Mart ayı diyorum. Yine ay ortasına doğru baktığımızda biraz böyle günlük su tüketiminize biraz dikkat etmeniz gereken bir dönem gibi duruyor. Mümkünse eğer ki az su içiyorsanız biraz bu noktada kendinizi gözlemleyin ve su tüketiminizi vücudunuzun ihtiyacı oranında belirlemeye çalışın diyorum. Bu dönem biraz böyle cilt kuruluğu, cilt kızarıklığı tarzı problemi olanlar varsa bu tarz konularda biraz böyle problemleri yaşayabileceğiniz ve yoğunlukla böyle deneyimleyebileceğiniz bir dönem olabilir sizler adına. Bayanlar açısından baktığımızda Mart ayı ikizler bayanları için böyle alışveriş isteğinin biraz tetiklenebileceği bir dönem gibi duruyor. Özellikle de ay ortası gibi ve yine özellikle de böyle ayakkabı, terlik tarzı ürünler almayı seven sevgili bayanlar varsa Mart ayı, Mart ortası ve sonrası böyle birazcık bu konudaki dürtülerinizin biraz ön plana çıkabileceği ve bu noktalarda harcamalar yapabileceğiniz bir ay olaraktan karşınıza geliyor olabilecektir diyorum. Burada birazcık gelir gider dengenizi de dikkatle gözetmeniz de gerekiyor tabii ki diyorum sevgili arkadaşlar. Ayın sonuna doğru ise odağınız kendiniz olmaya başlayacaksınız. Odağınızı, ilginizi daha çok böyle kendinize ve içinize yönlendireceksiniz diyorum. Ay sonunda 25 Mart'ta gerçekleşecek olan sevgili ikizler bir ay tutulmamız var. Bahsetmiştik bundan zaten. Burada özellikle böyle Merkür'ün bu esnada bizim Gandanta dediğimiz özel biraz böyle kadersel karmik etkileri ve aynı zamanda da biraz zorlayıcı etkileri barındıran bir noktadan geçiyor olması tam tutulma esnasında ve yine Nisan ayında başlayacak retro öncesi gölgeli faz dediğimiz faza da girmiş olmasından ötürü Böyle kariyer ve iş alanlarınızda karar alırken biraz sizleri etkileyebilecek bir konumda gibi gözüküyor. Özellikle kariyer hayatınızla ilgili, iş hayatınızla ilgili kararlar alırken bu kararlara biraz böyle akılcı ve mantıksal yaklaşmaktan öte daha duygusal yaklaşmanız ve biraz böyle ani, belki de fevri duygusal kararlar almanız ve adımlar atmanız söz konusu olabilir. Bu noktada farkındalıklı olmanızda fayda var diyorum sizler adına. Yalnız şu da bir gerçekliktir ki her ne kadar iletişim ve işlerinizin ilerleme konusunda böyle ufak tefek aksaklıklar, gecikmeler yaşamanız, belki böyle iletişim konusunda dönem dönem kendinizi istediğiniz şekilde ifade edemiyormuş gibi kendinizi hissetseniz de yine tutulmanın da etkileriyle takip eden bu birkaç ay içerisinde bu dönemde, bu ayda yaptığınız bu çalışmaların ve verdiğiniz emeklerin artık karşılığını da almaya başlayacaksınız diyorum sizler adına. Yine tutulma köşe evlerinizden etki alıyor olacak ve sizin açınızdan da duygusal dönüşümlere ve değişimlere açık bir dönemin başlangıcını da işaret ediyor olacaktır diyorum. Hem kariyeriniz açısından hem de ikili ilişkileriniz açısından diyorum sevgili ikizler ve sizler açısından hayatınızın güzele ve iyiye dönüştüğü ve hayatınızda her ne gerçekleşiyorsa da bunun kolaylıkla gerçekleştiği güzel bir Mart ayı geçirmenizi diliyorum.